Hepinize tekrardan merhaba. Tekrardan yatırımsız anlık ödemenizi alabildiğiniz, Satoshi üzerinden kazanç sağlayabildiğiniz güzel bir siteyle karşınızdayım. Cashbox nokta work. Siteyi videonun açıklamasında paylaştım. Site her bir dakikada bize Satoshi ödemesi yapıyor ve günlük olarak birçok kişiye ödemesini veriyor. Site nasıl çalışıyor? Bu re-, videoda gördüğünüz reklamlardan kazancını sağlıyor. Hiçbir şekilde siteye para yatırmanıza gerek yok. Bu tarz yatırımsız anlık bir şekilde ödemenizi alabildiğiniz daha çok site gelmesini istiyorsanız yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlar az olunca bu tarz siteleri daha az çekiyorum. Anlık bir şekilde ödememizi şimdi videoda canlı bir şekilde alacağız. Sakın ileri sarmayın. Püf noktalar var. Ve size bir sürprizim olacak videoda. Gördüğünüz gibi burada Satoshi every one minute yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde sistem çalışıyor. Siteye girdiğiniz zaman biraz fazla reklam görebiliyorsunuz. Çünkü reklamlardan kazanıyor ve reklam ödemesini yapıyor size. Sistem bu şekilde işliyor. Your address yazan kısma Bitcoin adresinize girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Fakat bu sitede Bitcoin değil Litecoin adresinize gireceksiniz. Claim free Litecoin every one minute no short link diyor. No short link'in anlamı çok önemli. Uzun uzun short linklerle tıklamak, short linkleri geçme çabası yok arkadaşlar. Sadece tek yapmanız gereken faucetpay nokta com'a nokta i o adresinize gidiyorsunuz. Burası çok önemli. Buraya üye değilseniz üye oluyorsunuz. Ve FaucetPay'de bulunan cüzdan kodunuzu, Litecoin cüzdan kodunuzu wallet butonuna tıklayıp alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Litecoin cüzdan kodumuz burada. Deposit butonuna basıp cüzdan kodumuzu kopyalıyorsunuz. İşlem bu kadar. Birinci adım bitti. İkinci adıma geçelim. Bize her bir dakikada Satoshi gönderen sitemizi kullanacağız. Your address yazan kısma sağ tuş tıklayıp yapıştırdım ve robot değilim doğrulamasını yapın. Hayvan içeren tüm resimlere tıklayın diyor. Tek yapmanız gereken hayvan içeren resimlere tıklamak. Ve burada diyor ki burası çok önemli. Videoyu ileri saranlar burayı kaçırdı ve kazanamadı. Aşağıdaki butonlardan bu sayılara denk gelenleri seçin diyor. üç, dört, sekiz, iki. Şu aşağıda gördükleriniz sekiz, iki, üç, dört yazıyor arkadaşlar. dördü seçiyorsunuz. sekiz, iki seçtiniz, bitti. Robot doğrulaması bu kadardı. Geriye tek işlem kazan butonuna basmak. Get Reward butonuna bastım ve hesabıma gönderiliyor. Bu kadar robot doğrulamasının yapılıyor olması sebebi birçok kişi çeşitli yazılımları otomatik bir şekilde ayarlıyor ve anlık kazanç sağlıyor arkadaşlar. Sizin emeğinizi çalıyorlar yani. Sistem bunu engelliyor. Ve seksen Satoshi hesabımıza gönderdi. Gördüğünüz gibi seksen Satoshi yolladı. Neden seksen Satoshi üzerine bastırarak söylüyorum? Çünkü birçok site iki Satoshi beş Satoshi gönderiyor. Bu site seksen Satoshi gönderdi.
Bakalım gelmiş mi? Benim Litecoin'imde ne kadar vardı? yüz on altı Litecoin vardı. Sayfayı yeniledim. Ve aşağıya doğru indiğim zaman yüz doksan altı Litecoin'im olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. yüz on altıdan yüz doksan altıya çıktı. Ve bu işlemi her bir dakikada yapıyor. Bir dakika dolduktan sonra sayfayı yeniliyorsunuz. İşin güzel kısmını söyleyeyim, sürprizi söyleyeyim. Referans linkinizle arkadaşlarınızı siteye kayıt ederseniz arkadaşlarınızın her seksen satoshisinden kırk satoshi kazanıyorsunuz. yüzde elli referans komisyonu diyor. Toplam referansla kayıt olan kişi sayısı iki bin iki yüz on dörtmüş. Bu çok büyük bir oran. Siteyi üç binden fazla kişi kullanıyor. Bu çok iyi bir haber. Asıl sürprize gelirsek. Bu siteden böyle her dakika kazanabilirsiniz. Benim otoma-, bunu otomatikleştirecek, bilgisayarın başında kalmanızı gerektirmeyecek bazı projelerim var. Burada söyleyemiyorum. Siz anladınız bunu. Videoyu beğenip bu videoya bir şeyler yazarsanız, eğer yorum yazarsanız sıradaki videolarımda bunu paylaşabilirim arkadaşlar. Otomatik bir şekilde kazanmamızı sağlayacak yazılımları veya farklı şeyleri. O yüzden bu videonun üç yüz beğeni geçmesi gerekiyor ve mutlaka yorum yapın. Bekliyoruz olur. Aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Başka bir sürprizim daha var. Yine ileri sarmayın. Bu site gibi seksen satoshi, elli satoshi, yüz satoshi gönderen birçok siteyi yan yana sekmelerde şöyle açtığımızı farz edin arkadaşlar. Böyle eğer açarsak her siteden anlık seksen, doksan, yüz satoshi alırsak tek bir siteden olmaz bu. Cashbox'tan olmaz. Cashbox gibi farklı sitelerden olacak. yirmi tane sitemiz olsa şöyle hepsinden seksener satoshi tek tek butonlara tıklayıp alsak anlık olarak yüksek bir kazanç elde ederiz. Fakat böyle anlık hesabımıza para gönderen siteler var mı? Aklınıza gelen soru bu olmalı. Yan yana sekmelerde açabilmemiz için var. Videonun açıklamasında bulunan Shopier linkine tıklayıp anlık ödeme yapan yatırımsız elli siteyi paylaştığım kitapçığa buradan ulaşabilirsiniz. Satın al butonuna basıp şu Excel tablosunda gördüğünüz elli siteye ulaşabilirsiniz. En düşük ödeme rakamlarını, en yüksek ödeme rakamlarını hepsini tabloda yazdım. Satın al butonuna basıp ödemeye geç diyorsunuz. Kredi kartıyla satın alabiliyorsunuz. Shopier güvenli bir site arkadaşlar. elli tane bu şekilde site paylaştım. Anlık ödeme yapıyor. Ve anlık ödeme yapan yirmi uygulama, anlık ödeme yapan yirmi site daha yirmişer T L'den paylaştım. Toplamda yüz T L'den doksan adet siteye erişebiliyor olacaksınız. yüz T L öderseniz. İsterseniz yirmi beş T L, isterseniz elli T L ödeyin, isterseniz hepsini alın, doksan siteyi alın. Böyle ekranda gördüğünüz gibi anlık ödeme yollayan, yapan web siteler bunlar arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Sayfayı yeniledim. Videoyu yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu tarz siteleri kaçırmak istemiyorsanız. Çünkü çoğu kişi böyle siteler paylaşmıyor arkadaşlar. Size ödeme yapmayan saçma sapan siteleri paylaşıyorlar. Saatlerce uğraşıyorsunuz, emek veriyorsunuz, kazancınız da olmuyor. Bu tarz sitelerde en azından hayvan seçin diyor, seçiyor.
Bu tarz sitelerde en azından ödemenizi anlık aldığınız için içinizde şüphe vesaire olmuyor. İçinizde şüphe olmadığı zaman daha keyifli bir şekilde, nasıl olsa ödemenizi alıyorsunuz çünkü, para kazanabiliyorsunuz. Ve please wait two second, one second diye düşüyor. Get butonuna bastım ve şu anda hesabıma gene gönderdi. Her dakika kazandırıyor arkadaşlar. Bakayım gelmiş mi? yüz doksan altı idi, sayfayı yeniledim ve baktığım zaman üç yüz on Litecoin olmuş gördüğünüz gibi. Ve bu sefer yüz on dört satoshi göndermiş arkadaşlar. Bazen seksen, bazen yüz on dört, yüz elli, iki yüze kadar çıktığı bile olabilir. Random rastgele satoshi gönderiyor. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Shopair'deki elli siteyi alırsanız daha çok kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.